Karakterlerimi kötüleyip herkese soracağım ki karakterime kaç, nasıl yani kaç puan verirsin diye. Sonra eğer kötü puan verirlerse veya iyi verseler bile şuradaki mum kardeş kombinimi giyinip onları şok etmeye çalışacağım. İlk kurbanımız kim olsun? Kız olsun ya, ben kız istiyorum. Yaptım bu arada. Hemen kuşalım kuşalım kuşalım. Birisinin evine gidelim. Diyelim karakterime oyun üzerinden. Oh. Ha şurada bir kız var. İnşallah aynı kız mı? Aynı kız mı bu? Değil. Ay şundan ineyim. Selam yazdım. Selam. Beni banlama kardeş. Banlar mı? Banlarsa çok iyi olurum. Gelebilir miyim? Diyeceğim. Gelebilir miyim? Gelebilir miyim? Diyorum. Ne oldu? Sor diyor. Gideyim de şöyle bir sorayım. Bir şeyler senin yap. Bunu başkası mı diyor? Evet. Zeynep çünkü başka bir şey diyor. Karakterim sence nasıl? Nasıl? Ay yoruldum ya. Şaka yaptım arkadaşlar, yorulmadım. Evet. Karakterim sence nasıl? Nasıl yani? Nasıl yani? Nasıl yani? Bugün yazacak inşallah. Yazdı. Ama çıkmadı. Anlamak istiyorum. Onda dokuz diyor. Diyeceğim nedeni ne? Neden? Peki neden? Yani neden ne? Niye bir puanımı kırdın? Şimdi hokus pokus vakti. Gofretli sihirler. Böyle bir başlık atıyorum şimdi. Atarım ya, güzel başlık. Şimdi nedenini sordum. Nedenini yazdıktan sonra hemen böyle gofretin sihirli güçleriyle işim yapacağım. Şaka yaptım. Gözlükten bir puan kırdım. Sadece gözlükten mi? <laughs> Ne yapacak? Tepkisi ne olacak acaba? Buna ne diyecek yani? Bu arada kombini ben buldum. Yani kendim yaptım. Yaklaştı. Ee?
Cevap? Lan. <laughs> Herkes böyle tepki veriyor. Cidden herkes böyle tepki veriyor. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu canım yani hiçbir şey olmadı. Alt tarafı kombinim değişti. <laughs> Yazdığı çıkmıyor. Acaba ne yazıyor? Çok merak ettim. Dibime girme kardeşim. Dibime girme. Ha şöyle güzel. Böyle güzel, okey. Hiçbir şey olmadı değil mi? <laughs> Arkadaşlar hiçbir şey olmadı. Bu arada kod videosu çekebilirsem yakında gelecek arkadaşlar. Yakın bir sürede çekebilirsem. Ve bu kodları, bunun kodunu vereceğim arkadaşlar size. Çok güzel çünkü. İstek attı arkadaşlar. İsmini karalayacağım bu arada görmeyin diye. Kabul edelim yani. Yani. Niye etmeyeyim? Ee, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu be diyor. Tepkin, tepkisi çok güzel oldu. Ölçtüğümden güzel oldu cidden ama kötü olmadı. Yani herkes böyle şaşıracak. Şimdi karakterimizi batıralım. Bunu giyinelim. Karakteri mahvediyorum. İzleyin mucizeyi. Ama bu saç çok güzel. Neden? Hayır ya, olmaz böyle ya. Saçı çıkardım o yüzden. Bu da olmaz arkadaşlar. Kız saçı lazım. Oldu. Tamam. Kız saçı bu çünkü. Avatarıma kaç puan veriyorsunuz? Hemen gidelim bazı insanlara soralım. Kimse beğenmiyor falan diyeceğim. Bir kişi lütfen düşük versin de ona şok yapayım. Bunu istiyorum cidden. Ben bir reset atıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar burada insan vardır diye, yani karakter vardır diye geldim ama hiç bir karakter yok. Yok. Ben şok oldum. Şimdi evlerin önüne... Aa, burada biri. Selam kardeş. Ama kod deniyor kesin. Sağ. Niye sağ dediysen buna bilmiyorum. Biri geldi. Biri de geldi. Neyse sağ. Bunlara da karakterim puan alacağım. Cevap vermiyor. Asa sonunda.
Ee, as diyor. <laughs> Karakterimi puanlar mısın? Karakterimi puanlar mısın? Mısın? Karakterimi puanlar mısın? Bence bunlar da üstüne alıp puanlayacak gibi geliyor. Öyle yani puanlarsa sıfır diyor. Peki neden? Ay, istediğim şey oldu. Peki neden? Peki neden? Çok güzel. Peki neden? Berbat falan der mi? Yalnız diğerlerine baksan ilk yaptım of git diyor. Şimdi arkadaşlar tepkisi ne olacak diye merak ediyorum. Of git dedi çünkü. Sıfır dedi karakterime. Kötü olduğu için. Tepkisi ne olacak acaba? Yalnız acayip bence kız darbe yedi bence. Çünkü çünkü o kız sıfır dedi ve of git dedi. Ve ben giderim dediğimdeki karakterimi gördü. Selam diyor. Selam. Selam da. Keşke böyle gelmeseydin ya. Selam. Bu kız niye geldi? Ben onu merak ediyorum. Biri kıyafetin yazıyor. Hangisi? Diyor birisi de böyle dolaşıyor. Kıyafetin diyor ama ne? Devamı ne? Ne ne ne? Devamı ne yani? Şuradaki kız galiba dedi bir şey. O da hangisi diyor. Çok güzel diyecek gibi geliyor. Çok kötü demez diye düşünüyorum bence. Güzel. Ay. Çok güzel dedi kız. Ya bir yere ışınlandı ya oyundan çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar kız çok tatlı bir kızdı. Cidden çok tatlı bir kız. Şimdi ben bunlara inat buraya ev alacağım. Çünkü sinirimi bozdu bu kız. İnadına ev alacağım. İnadına alacağım hem de. Sırf inadına, yoksa Robux göstermek amacım değil arkadaşlar. Sırf yani insanların kalbini kırdığı için yani hakkı yok bence. Benim düşüncemce. Ve biri bana istek attı. Acaba kim? Reddettim ama yani. Üzgünüm yani.
Arkadaşlar yanındaki kişi gördü fakat ben o kişiye de sormak istiyorum. O kişi gibi davranacak mı ya da davranmayacak mı diye düşünmek istiyorum çünkü. Yani o kişiden görüp böyle davranırsa yani bilmiyorum. Erkek saçı geliyor ya. Sakal ne alaka? Ben sakal çıkaracağım çünkü ne alaka falan derler. O yüzden anlaşılır yani. E şunu takacağım böyle. Bence güzel oldu. O kadar da kötü ama kötü de değil yani. Biri böyle karakter yapsa gezse küçümsemem bence. Buna gidelim. Bakalım bu kız. Selami. Sa. Acaba git falan mı diyecek? Çünkü üstündeki güzel bir elbise. As diyor. Bir şey. Aa, kız geldi. Bir şey sorsam. Şey sorsam. Sorsam. Kızı banlamasın. Lütfen, o kız çok tatlı. Eğer videoyu görürse hmm, kapıyı kilitledi bana. Karakterim. Karakterim. Nasıl? Nasıl? Robux'lusun diyor. Evet. Hmm, evet diyor. Güzel diyor. Arkadaşlar son kişi. on üzerinden kaç diyeceğim? on virgül işte bilmem ne. on virgül falan dedim de. on üzerinden kaç yani veriyorsun? Buhurlu gözüküyor arkadaşlar. İzin vermiyorlar. Şöyle bakalım. on üzerinden kaç? onda sekiz, onda dokuz diyor. Nedenini soracağım. Neden? Neden? Nedenini dediklerinden sonra saçı kötü diyecek. Ha, ve giydiklerim pek benim tarzım değil.
Değiştirdim, ne diyecekler? Bu arada bu son kişiler. Şu kız beni tanıyacak. Çünkü daha demin yanıma geldi. Karakterim çok güzeldi. Yüz yüzü. Yüz, yüz yüzü. Kız yüzü şok. Diğer kız bir şey demiyor. Peki bu diyeceğim. Peki bu? Peki bu? Kız öne geçti. Yüz yüzü diyor. Tahminim doğru diyor birisi ama yüz yüzü dedi. Bence yüzü çok fazla makyajlı. Yüzde bir. Teşekkürler. Ama diğer kız bir şey demiyor. Yazdı. Ama çıkmadı. Teşekkür. Sonsuzluk işareti var mı? Yok. Olsaydı kıza sonsuzluk işareti koyacaktım. Yok. Yok. Diğer kız bir şey demedi. Bir şey mi diyor bana mı? Bana mı diyorsun? Çıkacağım. Bana mı diyorsun? Bana diyor. Ne? Senin de? Abla. Dedim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Like atarsanız videomuza, bu videonun ya, devamının gelmesini isteyenler yoruma yazabilir mi? Yani ona göre gelsin devamı. Hoşçakalın. Bay bay.